Geldik dinlenmeye. Görüyor musun? Ya. İyi gidi hay. Bu korona morona.
Hey gidi koca dünya. Hay.
Korona morona. Hay gidi korona diye. Yaktın beni sorana.
Adamın yarın türkü söylüyordu koronaya.
Açacağım, boğuldum.
He.
Lazlar bunun türküsünü de çıkarmışlar.
Nefes alamıyorum.
He, Laz'da çıkarır. Laz'da bak. Laz'da çıkarır.
Bir de şeyle çalır.
Kaç yaşındayım hala böyle söylüyorum.
Kemane, kemançayla çalır.
Yenge kafa düşecek imam ha.
Ah.
Bak hele. Emi. Gençliğin mi aklıma geldi?
Ay, ay, ay. Gençlikte iyi gidi ağaçlar çıkardık. İyi gidi ay.
Otur Ayvaz Efendi, otur otur, yazık
Sen ne diyorsun yenge?
İyi Allah'a şükür iyiyiz iyiyiz.
kuvvetli otur. Bir şey olmaz, yaşayın.
Yaramazlık yoktur.
Ne var ne yok, ne desin ya?
Tepeye çıkıyoruz değil mi dede? He?
Ayvaz abi sen ne yapıyorsun orada ya?
Hafta sonu günümüzü değerlendiriyoruz.
Dede, dede tepeye mi çıkıyorduk?
He.
Ben cevizin dalında oturuyorum, cevizin. Gövdesine oturdum.
Konuş ki, konuş sen dinle sonra konuş konuş.
Dedeyi gör dedeyi.
He.
Kim de kimine konuşuyor?
Dede, dede kafayı.
Telefonla. Telefonla.
Aa, ben de diyeyim arkadaşlar.
Allah Allah.
Emmi iyi gözüküyor ha emmi.
He he.
Gaziler Dağı'nda.
İyi gidi hay.
Hey gidi hey dünya.
Evet.
Ama hakikaten şey güzel ya. Baksana ya tertemiz.
Böyle gezebilse de yürüyebilse de yürü.
Ya ne ot var burada ne ot. Üç kül hepsi üç kül ha.
Ne güzel ot baksana.
Yani bunları biçerler ama kimse.
Şöyle hayvana nasıl yer biliyor musun?
Allah. Oran olsa da, oran olsa da biz sana
Oo.
Bunları biçerler, biçerler bunları.
bunlar.
Yok ya kimse bir şey yok.
Masraf bir şey, masrafım yok ki.
Biçer ya, biçer bırakmaz da ya bunlar ya.
Gözü, gözüküyor değil mi ya?
Orada şimdi şu anda yasak var da gelen bile yani. O, o şeyde var, Arap şirketinde bir sürü hayvan var ya.
Kulaklarım ağrıdı ya. Şey ağrıdı kulaklarım.
Az az aç aç bir şey olmaz.
Ya kimse bilmiyor burayı.